Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hem bir müjde hem de hedef göstererek bir emri barındıran İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordudur. Hadisinin müjdelediği komutan Fatih Sultan Mehmet Han. O büyük komutanın fethedip yurt kıldığı güzel şehir İstanbul. O güzel şehirde yaşayıp kendilerine dede olarak Osmanlı'yı değil Bizans'ı kabul eden nasipsiz nankörler. O nankörlerin güzel İstanbul'u yakıp yıkarken duvarla yazdıkları zulüm bin dört yüz elli üçte başladı sözü. Bu söze söyleyecek söz, verecek cevap çok. Lakin değmez. Osmanlı'nın adaleti apaçık oradayken görmeyenlere o parlak güneşi göstermeye çalışmak anlamsız. bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethetmeden önce şehir sadece Ortodoks Hristiyanların yaşadığı bir yerdir. Diğer inançlar, hatta Hristiyan olduğu halde farklı mezhepten olanlar kötü muameleler karşısında şehri terk etmişlerdir. Şehirde sadece Ortodoks Hristiyanlar kalmıştı. Ama onlar da mecburiyetten şehirdeydiler. Hristiyan mezhepler arasındaki öldüresiye düşmanlık yüzünden gidecek yerleri yoktu. Ağır vergi yükü, adaletsiz yönetim yüzünden perişan durumdaydılar. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul fethettikten sonra şehir birçok inancın ve milletin bir arada yaşadığı yer haline geldi. Özellikle farklı konulardaki ilim sahibi bilginler ve mahal sahibi sanatkarlar İstanbul'a gelmeye teşvik edildiler. Bu konuda sözü daha fazla uzatmadan Fatih Sultan Mehmet Han'ın ferman ve ahitnamelerinden üç tanesini örnek vereceğim. Birincisi, Galata ahalisine verdiği ahitname şöyledir. Ben ki Emir-i Azam Sultan Murad'ın oğlu Padişah Muazzam ve Emir-i Azam Sultan Mehmet Han'ım. Yeri ve göğü yaratanın namına, büyük Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın namına, biz Müslümanların inanmış olduğumuz Sebül Mesani namına, Allah'ın yüz yirmi dört bin peygamberi namına, büyük babamın ve babamın ruhuna, oğullarımızın namına, kuşandığımız kılıç aşkına yemin ederim ki şehrin Katolik arkontlar tarafından Bab-ı Hümayun'umuza mebus olan arkontlar ve Senyor Pallavicino ve Senyor Marki Drifango ve tercüman Nicola Pelenzi tarafından gerçekleştirilen istek üzerine bugün hükümet idareme boyun eğildiklerinden bütün memleketlerinde görüldüğü üzere Galata ahalisine kanunlarını ve serbestliklerini bırakıyorum. Binaenaleyh Galata surları yıkılacak ise de mallarını, evlerini, dükkanlarını, bağlarını, değirmenlerini, gemi ve sandallarını, ticaretlerini, eş ve çocuklarını istedikleri gibi idare etmek üzere muhafaza edeceklerdir.
Ticaret mallarını memleketimin her tarafında satabilirler. Denizde ve karada serbestçe seyahat edebilirler. Hiçbir gümrüğe, hiçbir angaryaya tabi olmayacaklardır. Ancak itaatim altında bulunan diğer memleketlerde olduğu gibi vergiyle mükellef olacaklar. Bu kanunlar ve adaletler bugünden itibaren ebedi olarak devam edecektir. Ben onları kendi şahsım gibi himaye ve müdafaa edeceğim. Oturdukları beldede kilise ve ibadetlerini muhafaza edebilecekler. Ancak çan çalmak yasaktır. Kiliseni camiye çevirmeyeceğim. Fakat yeniden kilise inşa etmeyecekler. Tüccarlar serbestçe davranarak ticarette meşgul olabilirler. Yeniçeri sınıfına katılmak üzere evlatlarını almayacağım. Dinimizi kabul etmek için asla hiçbir zorlama görmeyeceklerdir. Galata ahalisine vaat ederim ki kendilerini bir köle sıfatı ile idare etmeyeceğim. Evlerinde ne yeniçeriler ne de esirler iskan edilmeyecektir. İşlerini görmek için içlerinden birini intihap edeceklerdir. Arkonte ve kahyalar rencide edilmeyecektir. Tarafımızdan yazılan bu fermanda yazılığı üzere vergi vermek şartıyla gidip gelmekte özgür olacaklardır. İkincisi, Kudüs ruhbanlarına verdiği fermandan bir bölüm şöyledir. Makama gelip yüz sürerek ellerinde mevcut olan Peygamber ve Aleyhisselam ve Ömer Radıyallahu bu yana Kudüs Şerif'teki İsa Aleyhisselam'ın doğduğu Beytüllahim Kilisesi, Kamame Kilisesi ve bunun gibi kutsal mekanlar ile ilgili sahip oldukları hak ve imtiyazları yeniden talep eden Kudüs Rum Patriği Atnasios ve ruhbanlarına aynı imtiyazları verdi. Bunları kimse rencide etmesin. Kim ki bu hükmün feshini murat ederse Allah'ın Resulü'nün hışmına uğrasın. Üçüncü ve son olarak Bosna ruhbanlarına verdiği ahitname. Nişan-ı Hümayun şu ki ben Sultan Mehmet Hanım üst ve alt tabakada bulunan bütün halk tarafından şu şekilde bilinsin ki bu ferman taşıyan Bosna rahiplerine lütufta bulunup şu hususları buyurdum. Söz konusu rahiplere ve kiliselerine hiç kimse tarafından engel olunmayıp rahatsızlık verilmeyecektir. Bunlardan gerek ihtiyatsızca memleketinde duranlara ve gerekse kaçanlara emn-ü eman olsun ki memleketimize gelip korkusuzca sakin olsunlar ve kiliselerinde yerleşsinler. Ne ben, ne vezirlerim, ne de halkım tarafından hiç kimse bu insanlara dokunmayıp incitmeyecektir. Hiç kimse bu insanların canlarına, mallarına, kiliselerine saldırmasın, hor görmesin veya tehlikeye atmasın. Hatta bu insanlar başka ülkelerden devletime birisini getirse onunla aynı haklara sahiptir. Yeri ve göğü yaratan Allah hakkı için, Peygamberimiz Muhammed Mustafa hakkı için, yedi mushaf hakkı için, yüz yirmi dört bin peygamber hakkı için ve kuşandığım kılıç gün kılıç için en ağır yeminle yemin ederim ki yukarıda belirtilen hususlara söz konusu rahipler benim hizmetime ve benim emrime itaatli oldukları sürece hiç kimse tarafından muhalefet edilmeyeceklerdir.
Bu örnekler her şeye açıklıyor. bin dört yüz elli üçte başlayanın zulüm değil adalet olduğu aşikar. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiğinde şehrin yağmalanmasını müsaade etmedi. Şehrin dokusunu bozmadı. İbadethaneleri yıkmadı. Sadece bir gelenek olarak birkaç kiliseyi camiye çevirdi. İbadethane olarak kullanılan kiliseyi yıkmak büyük bir hakaretken diğerlerine dokunmadan aralarından birkaçını yeni ibadethane olarak kullanmak için camiye çevirmek hakaretten ziyade onur verici bir davranıştır. Bunu eleştirecek olanlar tarih boyunca ellerine her fırsat geçtiğinde camileri yıkıp yıkan Hristiyanlara tek söz etmiyorlar. Allah o nasipsizlere vicdan ve iman nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.